Finansal Teknoloji programıyla karşınızdayız. Ben Sefer Yüksel. Bugünkü konuğum Midas CEO'su Egem Eraslan. Egem, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi Egem Eraslan'la birlikte aslında çok detaylı konular konuşacağız. Fintech sektörünün ilk 5 ayını konuşacağız ama asıl aldıkları, Midas'ın aldığı ciddi bir yatırım var. 45 milyon dolar gibi, yanılmıyorsam geçen aydı değil mi? Fintech sektörüne olan yatırımları ki özellikle yabancı yatırımcılardan alınan bu 45 milyon dolarlık yatırım fintech sektöründe oldukça moral verici bir yatırım oldu. Önümüzdeki dönem içinde diğer fintechlere moral oldu diyebiliriz. Elbette bir başka konu başlığımız finans uygulamalarının sermaye piyasalarına katkıları olacak. Midas bir sermaye piyasası finans uygulaması hem Borsa İstanbul'a hem Amerikan borsalarına hızlı ve kolay erişim sunmayı vaat ediyor yatırımcılarına ve oldukça da ilgi çekiyor. Detaylı bir şekilde hedeflerini ve stratejilerini konuşacağız. Elbette aldıkları 45 milyon dolarlık yatırımla hem yurt içi piyasada hem de global arenada bir Türk fintech'i olarak neler hedefliyorlar detaylı bir şekilde konuşacağız. Egem, tabii çok zorlu bir 5 aydı ama sizin için de yoğun geçti. Dolayısıyla genelde sektör özelde şirket için nasıl geçti 5 ay? Yayın öncesi biz biraz konuştuk ama oldukça yoğun olduğunu ben biliyorum. İzleyicilerimizle neler paylaşmak istersin bu ilk 5 aylık süreç için?
Tabii dünyayı şöyle çok az Türkiye'yi değerlendirdiğimizde Türkiye'de yabancı faizlerin artışıyla ve ortodoks ekonomi politikalarına geçişle birlikte yabancı girişinin yükseldiği, özellikle işte holding ve banka hisselerinde yabancı girişinin arttığı bir dönem görüyoruz şu anda. 7200'lerden 10.900'leri gördük Borsa İstanbul Endeksinde. Yatırımcı sayısı, tekil yatırımcı sayısı büyümesi olarak biraz daha muhafazakar gidiyor bu sene. Geçen iki yıla karşılaştırdığında tekil yatırımcı sayısının artışı biraz daha yavaşladı. Burada halka arzların da soğumasının etkisi var.
Biraz mevduat faizlerinin yükselmesinin etkisi olabilir.
Evet, faizlerin yükselmesi, işte halka arzların biraz soğuması ki bu şu anda ekonomi yönetiminin aslında arzu ettiği bir soğuma olduğunu düşünüyoruz. Bununla birlikte fintechler için 2023 çok zor geçmişti. Yani dünya genelinde son 5 senede en zor senelerinden birini yaşamıştı. Bunun tek sebebi faizlerin artışı ve paraya olan erişimin zorlaşması değil, bazı fintech iş modellerinin de zorlanması olmuştu aslında. O yüzden son 5 senenin, son 5 ayın fintechler için daha iyi geçtiğini görüyoruz. Dünyada da epey yatırım alan fintech var. Midas için konuşursam 2023 dünya konjektüründen daha zıt bir yerde geçti Midas için. Epey iyi geçirdiğimiz, çok çok büyüdüğümüz bir sene oldu bizim için. Aslında kendimizi biraz piyasada yerimizi de bulduğumuz bir yer oldu 2023. 2024'ün ilk 5 ayı da benim bugüne kadar şirkette gördüğüm en hızlı 5 ay oldu diyebilirim.
45 milyon dolarlık bir seri A yatırımı aldık. İşte yatırım fonları ürünü çıktık. Haftaya bir ürün çıkıyoruz. Üçüncü çeyrekte yeni bir ürünümüz var. Dördüncü çeyrekte büyük bir başka ürün daha çıkıyoruz. O yüzden ilk 5 ay epey hareketli geçti diyebilirim.
Peki şimdi istersen yatırımdan devam edelim. Önemli bir gelişme ekosistem için 45 milyon dolar. Türkiye'nin en büyük erken aşama yatırımı değil mi? Finansal teknoloji şirketi olarak yanlış bilmiyoruz. Dolayısıyla bu yatırım Midas'ı hem yurt içi hem yurt dışında nasıl konumlayacak? Hedefler neler? Nasıl hayatınız değişecek? Tabii Türkiye dünya fintech ekosisteminde asıl kendinizi nereye konumlamayı planlıyorsunuz?
Tabii. Şöyle, bu yatırımın tabii boyutu epey büyük. Ama bununla birlikte daha önemli taraflarından bir tanesi dünyanın en reputasyonu yüksek finans fonları şu anda Midas'a yatırım yaptı.
Kimler var? Açıklayabiliriz.
Bir tanesi Kanada'nın en büyük şirketinin finans fonu, dünyanın da en büyük finans fonlarından bir tanesi Portage. Diğeri Dünya Bankası'nın yatırım kolu IFC. Bunlar epey kurumsal ve dünyada çok seçici yatırım yapan kurumlar. O yüzden bu kurumların yatırım yapmış olması Midas'ın önümüzdeki dönem kurumsallaşmasıyla alakalı kritik bir grup adım atabilmesini sağlıyor.
Bu toplamda ikinci yatırım oldu değil mi? Üçüncü oldu.
Üçüncü, bir 1 milyon dolarlık bir tohum öncesi vardı. Sonra 11 milyonluk bir tohum yatırımı, şimdi 45 milyon dolarlık bir seri A.
Tohum öncesini ben atladım, evet.
Bu yurt içi ve yurt dışında şöyle büyük bir değişiklik getirecek aslında. Yurt içinde tüm yatırım ihtiyaçlarınız için tek platform olma yolunda ilerliyoruz. Ve bu yatırım aslında bu süreci kısaltmış oluyor. Yani 2 senede, 3 senede atacağımız adımları 1 senede atabilmek ve tüm yatırım ihtiyaçların için tek mobil uygulamayı, vizyonunu gerçekten kısa bir sürede gerçekleştirebilmeyi getiriyor bizim hayatımızda. Yurt dışı tarafında da bu bölgede Orta Doğu Türkiye Cumhuriyetlere baktığınız zaman bu bölgede en hızlı büyüyen ve hacim olarak da bu seviyelere ilk gelmiş en büyük şirketiz şu anda bizim iş kolumuzda. Yani yeni nesil yatırım uygulaması iş kolunda. Bu da bize tabii yurt dışındaki özellikle Orta Doğu ve Türkiye Cumhuriyetler'de bir satın alma yapma veya doğrudan oraya girebilme şansını tanımlıyor. Bu sene bir yandan da bu tarafa bakıyoruz.
Yıl içinde olur mu yoksa henüz erken mi bunu söylemek?
Yok, bu henüz erken. Bu yıl en büyük odağımız mevcut kullanıcılarımıza verdiğimiz hizmeti derinleştirmek ve bu hizmetlerde çok daha iyi bir noktaya gelmek.
Hı hı. Peki şimdi Amerikan borsasına ve Borsa İstanbul'da düşük komisyon oranları ve masrafsız yatırım yapma vaadi sunan ya da hizmeti sunan daha doğru bir cümle. Finans uygulamasınız. Kullanıcı sayınız en son açıklamanızda 2,5 milyon civarıydı. 3 yıl gibi kısa bir sürede hani böyle bir bekliyor muydunuz rakama ulaşmak? Bu hızlı büyümenin arkasında ne gibi faktörler var? Önümüzdeki dönemde kullanıcı sayısı ve büyüme anlamında hedefleriniz neler olacak?
Bunun bir basit cevabı var. Bir de biraz daha sofistike bir cevabı var. İkisini de vermeye çalışacağım. Basit haliyle şunu söyleyeyim. Son 3 senede kullanıcımıza sağladığımız tasarruf 140 milyon doların üzerinde. Yani 140 milyon doların üzerinde tasarruf sağladık kullanıcımıza. Bütün odağımız kullanıcımızın en düşük komisyonu ödemesi ve tüm işlemlerini masrafsız yapması. Tabii ki de bu tüm ürünlerimizde bunu başarabildiğimiz noktada kullanıcı tarafında da bir aidiyet yaratıyor. Şu anda 2,5 milyon kullanıcımız var ve aylık aktif olarak da Türkiye'de en aktif kullanılan bu şey herkese açık verilerin olduğu online platformlara bakabildiğiniz en aktif kullanılan yatırım uygulamasıyız. Bu biraz daha basit bir cevabı. Daha karmaşık cevabı da aslında Türkiye'de, sadece Türkiye'de değil dünyada da finansın altındaki yatırım sektöründe bir eksen kayması oluyor. Ve bu eksen kayması aslında dijital müşteri edinimiyle birlikte gelen bir şey. Daha önceden sizin bazı hizmetleri verebilmeniz sizin dağıtım ağınızla belirliydi, değil mi? Yani zaten Midas gibi ürünler veya iş modelleri mümkün değildi. Çünkü sadece fiziksel olarak kullanıcı edinimi yapabiliyordunuz. Bizim sıfırdan gidip 500 şube açmamız zaten mümkün değildi. O yüzden bankaların sadece verebildiği hizmetler olmaktan artık bu dağıtım ağına başka şirketler de gittiğinde, Midas şimdi epey büyük bir kullanıcı grubuna gidebiliyor. Artık dağıtım ağının bir kısıtlayıcı faktör olmaktan çıkmasıyla birlikte yepyeni iş modelleri dünyada çıkıyor. Bunlardan bir tanesinde aslında bizim yaptığımız iş. Bizim büyümemizin bu noktaya gelişini biz aslında bu eksen kaymasını epey önce bir vakit görüp bu eksen kaymasını liderlik eden şirket olmaya bağlıyorum. Önümüzdeki dönemde de bu iş modelinin Türkiye'de bir kazananı olacak. Onun da Midas olmasını umuyorum.
Peki şimdi biraz daha ürün ve hizmetlerin detaylarına inelim. Gündemde neler var? Midas'ın ürün portföyünde aslında girişte biraz sufle verdin ama yatırım fonu ürünü yeni canlıya aldığınızı biliyoruz. Şu anda ana odak noktalarınız neler bu alanda?
Bu sene ana odak noktamız mevcut yatırımcılarımızla, kullanıcılarımızla olan ilişkiyi aslında derinleştirmek. Yani şu anda Türk borsasına yatırım yapabiliyorsunuz, Amerikan borsasına yatırım yapabiliyorsunuz. Borsa dolarınız varsa %4 getiri alabiliyorsunuz buradan. İşte bu işlemleriniz arasında ihtiyacınız olursa dolar alım satımı yapabiliyorsunuz. Bu ilişkide zaten kullanıcılarımız çok memnun uygulamadan. Şimdi bizim bu ilişkiyi derinleştirmemiz gerekiyor. O da aslında şuraya geliyor. Dolarla olan işlemlerinizi bizimle yapıyorsanız, TL ile olan işlemlerinizi, işte Borsa İstanbul işlemlerinizde de kredili işlemlerinizi de bizimle yapabilmelisiniz. Opsiyon piyasalarına yatırım yapıyorsunuz, onu da bizimle yapabilmelisiniz. Bir taraftan burada çok büyük bir eforumuz var bu ürünü derinleştirme konusunda. Diğer yandan da yeni kullanıcılarımızla yeni bir ilişki kurmaya çalışıyoruz. Önümüzdeki günlerde kripto para ürünümüz çıkıyor aslında ve kripto para yatırımı yapan kullanıcılarımıza da gidebilip onların da ihtiyaçlarını karşılayabildiğimiz bir dünyaya gideceğiz.
Ne zaman çıkmış olur? Araya gireyim.
Yarın kapalı bir gruba ilk defa açıyoruz. Bu grup bizim uygulamamızı çok Yoğun kullanan grup genelde ilk ürünlerimizi onlar deniyorlar. Ufak pürüzleri düzelttikten sonra da herkese açıyoruz. Kısa bir süre içerisinde bayramdan önce veya hemen sonrasında da tüm kullanıcılarımızı açmayı hedefliyoruz. Burada yatırım fonlarıyla alakalı güzel bir şey söyleyeyim. Bizim kullanıcımız Borsa İstanbul hisselerini bizimle alıyordu. Yatırım fonlarını da istiyordu. Yatırım fonlarını getirdik. Daha 4 hafta oldu çıkalı ve şu anda bizim kullanıcılarımızın %20'si yatırım fonlarını bizimle alıyor. Yani bu inanılmaz bir oran.
%20'si.
Evet, 4 haftada buraya gelebildik. Bu da aslında sana şunu gösteriyor. Biz mevcut işimizi çok iyi yapabildiğimizde kullanıcılar bizden daha da talepkar oluyorlar. Ve biz de aynı kalitede başka ürünleri yapabildiğimizde kullanıcılar bizi tercih ediyorlar bu ürünlerde.
Burada biraz da tabii hız, kolaylık, maliyet düşüşünün aslında sermaye piyasalarına yıllardır istenen o ilginin artması vardı ya, onu sağladığını da görüyoruz diyebilir miyiz?
Doğru. Hatta Midas'ın biz buna önderlik ettiğini düşünüyoruz. Yani bugün en pürüzsüz bu işlemleri yapabileceğiniz mobil uygulama, en basit şekilde alım satım yapabildiğiniz uygulama. Bir yandan da komisyon olarak da sektör ortalamasının 10 katı altındayız. Hem Amerikan borsalarında hem Türk borsasında ve hiçbir masraf ödemiyorsunuz. Yani tamamen masrafsız yapıyorsunuz işlemlerinizi.
Ya şeyle ilgili çok soru var Twitter'da, gördüm az önce. Bu kripto tarafıyla ilgili bir tık daha bilgi verebilirseniz biraz daha nasıl olacak, neler alınıp satılacak, bir alım satım platformunun ötesinde mi olacak?
Tabii şöyle, ilk etapta basit bir alım satım fonksiyonu olacak, ürünü olacak. Basit bir şekilde, çok basit bir şekilde para koyabildiğiniz, yatırım hesabınızdan kripto para hesabınıza para gönderebildiğiniz ve 24 tane kripto varlığa yatırım yapabildiğiniz, çok kolay bir şekilde alım satım yapabildiğiniz bir platform olacak. Daha sonra yeni bir grup varlık gelecek. Ardından da gitmesini istediğimiz yer bu ürünümüzün geleneksel finansla çok iç içe çalışabilmesini sağlamak istiyoruz. Yani kripto paralarda riskli varlıklara olan ilgi arttıkça artık kurumsal taraf da riskli varlıklara doğru hareket ediyor. Burada geleneksel finansla kripto para finansı arasındaki bağı kurmak için iyi konumda olduğumuzu düşünüyoruz. Çünkü bir yanımız yeni kurulmuş yeni nesil bir yatırım uygulaması ama diğer yanımız da regüle olan ve geleneksel bir iş yapıyoruz. O yüzden bu bağı iyi kurabileceğimizi düşünüyoruz.
Burada seçtiğiniz 20 kripto para piyasa değerine göre mi belirlediniz yoksa Türk kullanıcıların ilgisi mi, orayla ilgili söyleyebileceğiniz bir konu var mı yoksa?
Biz kendi kullanıcılarımıza biraz veri bilimi yapıyoruz burada. Kendi kullanıcılarımızın değil aslında onların hisse tarafında alım satım yaptığı hisseleri inceliyoruz ve onların risk iştahına ve uzun kısa vade iştahına göre kripto para tarafında bunun benzeri varlıkları seçtik.
Bir anket gibi çalışma mı yaptınız?
Yani bizim kullanıcılarımıza, bizim yatırımcılarımıza uyacak aslında bir grup liste yaptık.
Peki şimdi Midas'ın 2024 sonu ve gelecek 3 yıllık dönemde projeksiyonunda neler var? Ürünleri özellikle kripto para tarafıyla ilgili şeyleri sorun vardı ama onu konuşmuş olduk. Ama yıl sonu ve önümüzdeki 3 yıllık perspektifte Midas'ı nerede göreceğiz?
Midas teknolojik ürünler yaptığı için Midas'ın bugün aslında üzerinde çalıştığı bir şeyi siz 12-16 ay sonra görebiliyorsunuz. Yani 2023'ün sonunda çok iyi büyüdük. Çünkü 2022'nin sonunda epey iyi işler yaptık. Şu anda da aslında bu geçtiğimiz 5 ayda içeride çok iyi işler yaptığımız bir dönemdeyiz. O yüzden yıl sonuna bunların çok büyük etkileri olacağını düşünüyoruz. Bunlardan bir tanesi mevcut ürünlerimizde birkaç tane deneyimi çok iyileştiren işler yapıyoruz. Kullanıcıların bunu hissedeceğini düşünüyoruz. Yani hayatlarının daha da pürüzsüz olacağını düşünüyoruz. Diğer taraftan şu anda kullanıcı bazımız epey büyüdü. Yani tekil yatırımcı sayısı olarak Türkiye'nin en büyük yatırım şirketlerinden bir tanesiyiz. Bunun vermiş olduğu artık kullanıcılarımızda bir talep var. Yani kullanıcılarımız bizden daha talepkar. O talebi karşılayacak bazı işler yapıyoruz. Yılın sonunu düşünürsek aslında en büyük hedefimiz ürünlerimizi tamamlamak. Yani kripto paraları güzel bir şekilde çıkabilmiş olmalıyız. Hisse ürünümüzde işte kredili işlemleri umarım getirebiliyor olmalıyız. Yatırım fonlarında çok güzel bir iş çalışıyoruz. Onu yapabilirsek orada da fark yaratacak bir iş yapacağız. 2024 daha çok ürünlerle geçecek. Yani iyi bir grup ürün getireceğiz.
Ürünlerle.
3 yıllık hedefimiz de aslında ilk günden beri aynı. Yani Türkiye'de yatırım ihtiyaçlarınız için tek platform olma yolunda ilerliyoruz ve 3 yıl sonra artık bu yolda ilerliyoruz dememeliyiz. 3 yıl sonra bunu başarabildik demeliyiz. Kenarda köşede hangi varlık grubunda ne kadar paranız varsa bunu Midas'ta tuttuğunuz ve bütün tasarruflarınızı buradan yapabildiğiniz bir dünyayı başarmalıyız 3 sene içerisinde.
Hı hı. Şimdi yayın öncesi sohbet ederken bir arkadaşımız dedi ki annem sizin uygulamayla yatırım fonları alıyor. 2,5 milyonluk müşteri profiline baktığınızda böyle enteresan, hani borsaya normalde ilgi duymayacak ama sizin aracılığınızda ilgi duymuş kitle var mı ya? Bu kitle içinde bir çalışma yapıyor musunuz?
Enteresan bir şey söyleyeyim. Midas'ta yatırım yapan yatırımcıların yarısından fazlası hayatlarındaki ilk yatırımı bizimle yaptılar. Ve yeni nesil bir, yani dijital bir yatırım uygulaması olmanın getirdiği sadece daha genç yaş grubundaki bir gruba hizmet edebildiğimizi düşünürsünüz. Dünyada bu biraz daha böyle.
Evet.
Bizde bu böyle değil. Bizde aslında yaş dağılımı epey eşit dağılıyor ve yaş grubundan bağımsız ürünümüzü tutkuyla kullanan aslında bir grup yatırımcımız var. Bunu da ürünün piyasa ortalamasından 10x daha, yani 10 kat daha kolay olmasına ve 10 kat daha ucuz olmasına bağlıyoruz. Yani siz 10 kat daha pürüzsüz bir deneyim sunabildiğinizde zaten 10 kat daha ucuz olduğunuzda aslında bu herkese hitap ediyor.
Biraz kapsayıcılığı artırma dediğimiz konu da bu herhalde, değil mi?
Evet, zaten bence başka türlü de bu boyutlara Türkiye'de bu kadar hızlı gelmek çok mümkün değil. Ama bununla birlikte şunu görüyoruz. Kullanıcılarımız bizimle hisse almış. Mesela şu anda işte Nvidia yatırımlarını bizimle yapan çok çok büyük bir kitle var Türkiye'de. Bu kitlenin bizden artık temettü dağıtan yatırım fonları da almak istediğini görüyoruz. Zaten yatırım, yani TEFAS fonlarını biz böyle getirdik. Büyük grup bir kullanıcımız bizden bunu istedi. Özellikle ilk defa yatırım yapan kullanıcılar bizden TEFAS ürünlerini istediler. Aslında onları dinleyerek bu ürünleri yaptık. İlk defa yatırımını bizimle yapan kullanıcılarımızı çok yakın dinliyoruz ve onların ihtiyaçlarını her sene bir ihtiyacını çözüyoruz diyebilirim.
Peki şimdi son 3 dakikaya doğru giriyoruz. İstersen biraz daha böyle makro perspektiften piyasa konuşalım. Şimdi genel anlamda global makro konjonktürü nasıl değerlendirirsin? Çünkü ABD'de faiz indirimlerinin konuşulacağı bir döneme geçiliyor. Hatta konuşuldu. Seçimler var. Tüm dünyayı etkiliyor ABD seçimleri. İçeride baktığımızda işte enflasyonla mücadele var. Gücüyle devam ediyor. Ekonomi yönetimi adımlar atıyor burada. Bir yandan biraz da bahsettik. Mevduat faizleri oldukça yüksek bir seviyedeydi. Şimdi biraz geri çekilmeler görüyoruz tepeden ama hala yüksek. Dolayısıyla böyle bir süreçte yatırımcı davranışlarını nasıl değerlendiriyorsun? Piyasayı nasıl değerlendiriyorsun?
Global makro tarafına baktığımızda enflasyon artışının yavaşladığı, enflasyonun düşüş trendine geçtiği bir dönem görüyoruz. Ama bu istenilen hızda değil.
Değil.
Bununla birlikte Amerika'da henüz seçim ortamının piyasalara büyük bir volatilite getirdiğini de görmüyoruz. Yani geçen sene başlayan yapay zeka rallisinin şu anda hala devam ettiğini görüyoruz. Ama seçimlere yaklaştıkça bu volatilitenin artacağını düşünüyoruz. Yani bana deseydin ki iki tane savaşın ve Amerikan seçimlerinin olduğu bir dönemde piyasa nasıl olacak? Ben sana bundan çok daha volatil olur derdim. Ama şu anda o volatiliteyi o düzeyde görmüyoruz. Seçimlere yaklaştıkça Amerikan piyasalarında bu volatilitenin artacağını düşünüyorum. Faiz indirim seçeneği de bu sene bence Amerikan piyasalarında 1'e indi. Yani iki kere faiz indirimi olur mu konuşulurken bence şu anda iki kere olması biraz düşük ihtimal görünüyor. Avrupa'da da biraz ekonominin soğuduğunu görüyoruz. Merkez bankalarının biraz daha yıl sonuna doğru rahatlayacağını görüyoruz. Ben Türkiye'ye bakarsam ortodoks ekonomiye ve tahmin edilebilir ekonomik politikalara dönüşün bizi çok rahatlattığını düşünüyorum. Yani şu anda yüksek faiz ortamı tabii ki de Türkiye'nin arzu ettiği bir ortam değil ama olması gereken ve ekonomi yönetiminin burada hem iradeli hem de sorumlu davrandığını zaten görüyoruz.
Kesinlikle.
O açıdan da mutluyum çünkü yabancı yatırımcının Türkiye'ye gelişi epey hızlandı ve çok daha rahatladı.
Görüyoruz.
Çünkü tahmin edilebilir, öngörülebilir bir ekonomi politikasıyla karşı karşıya. O açıdan ben Türkiye'nin önümüzdeki dönemini daha iyi görüyorum. Zaten faizler de hafif hafif aşağı çekilmeye başladı.
Evet.
Enflasyonun soğumasıyla birlikte yıl sonuna doğru da burada bir adım atacağımızı düşünüyorum. Şunu da söyleyeyim. Faizler yükselmez dendi, yükseldi. Yabancı gelmez dendi, geldi. Merkez Bankası rezervleri artmaz dendi, arttı. Enflasyon da düşecek. Bununla birlikte önümüzdeki 12-16 ayın ben daha parlak olacağını düşünüyorum.
Hı hı. Peki bir cümleyle iki cümleyle kripto para piyasasını seninle geçen geldiğinde de programda konuşmuştuk. Özellikle ETF'ler ciddi anlamda Bitcoin'de kurumsal yatırımcıyı çektiğini görüyoruz. Rekor da kırdı zaten Bitcoin. Kripto para piyasası için ne dersin kısaca?
Kripto para piyasasında bizim en ilgilendiğimiz alan kurumsal yatırımcının bu riskli varlıklara karşı olan erişimiydi aslında. Ben geçtiğimiz bir senede dünyadaki en büyük değişimin kurumsalın, artık kurumsal yatırımcının bu riskli varlıkları daha rahat alabildiği ve regülatörden aslında regülatör de bunun etrafında bir çerçeve çizdi. Bu çerçeveyle birlikte daha güvenli bir şekilde kurumsal yatırımcı bu riskli varlıklara erişebiliyor. Bunları alabiliyor, saklamasını yapabiliyor, muhasebesini yapabiliyor. Bunlar kripto paralarda bence çok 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 büyük bir dönüşüm yarattı. Şu anda artık kripto paralar sadece retail üstünden dönen bir piyasa değil, kurumsalın varlığının epey büyük olduğu bir piyasa. Bunun devam edeceğini düşünüyorum. Geleneksel finansa olan bağın artacağını, yani aradaki ilişkinin biraz daha sıcaklaşacağını düşünüyorum. Bununla birlikte de asıl bunları yaşadığımızda çok hızlanacağını düşünüyorum. Zaten ETF'lerin onaylanması epey pozitif etkiledi ama ben burada asıl olayın kurumsalın ve şirketlerin kripto paralara biraz gelişiyle olacağını düşünüyorum.
Egem, çok teşekkür ederim değerli katkıların ve yorumların için. Önümüzdeki dönemde 45 milyon dolar yatırımın kat ve kat artmasını diliyoruz. Türk Fintech ekosistemi için tekrar tebrik ediyoruz bu yatırım için de.
Çok teşekkürler.
Finansal teknolojinin sonuna geldik. Konuğumuz Midas CEO'su Egem Eraslan'dı. Egem Eraslan'la birlikte özellikle borsa tarafını ve kripto tarafını konuştuk. Finansal uygulamaların sermaye piyasasına katkılarını ve Midas'ın aldığı 45 milyon dolarlık yatırımı nasıl kullanacağını ve önümüzdeki dönem hedefleri konuştuk. Kısa bir aranın ardından piyasa hattı sizlerle olacak. Hoşçakalın.